Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar. Buyurun.
Alo hocam, ben soru soracaktım.
Dinliyorum. Buyurun efendim.
Hocam ben Şanlıurfa'dan arıyorum.
Urfa'ya selam olsun.
Hocam, a, hocam astım hastasıyım.
Geçmiş olsun. Televizyonun sesi açık mı?
Evet.
Ha, onu kısabilir miyiz sonuna kadar şöyle rahat konuşun.
Peki, tamam, tamam hocam. Astım hastasıyım hocam. Bazı kere e, oturarak namaz kılıyorum.
Evet.
Oturarak namaz kılıyorum, eğilip şey demiyorum hocam. Astımım var ya, beni sıkıştırıyor. Bir de hocam Ramazan'da buhar makinesini çekiyorum. Orucum rama, e, kırılıyor mu, kırılmıyor mu?
<clears throat> Buhar makinası dediğin oksijen mi?
Evet, oksijen hocam çok zorlanıyorum ha.
Şimdi oksijen, oksijen bozmaz ama içine ilaç katıyorlarsa tehlikeli. Bozabilir.
Hocam zaten ilaç katıyorum ben. Buhar e, katıyorum, buhar şeysi var, tipi vardır. Onu katıyorum hocam. Onu e, maskeyle çekiyorum.
Ya buhar, bak buhar tüpünde bir buharın kokusu, tadı, rengi boğazını yakıyor mu? Var mı bir şey, ilacın şeyi?
Yok hocam, sadece buhar, hani acile gidip de buhar çekiyorsun ya, aynı onun o şekilde.
İlaç almıyorsan e, buna caiz diyorlar. E, ama mümkünse sahur ve e, iftardan, sahurdan önce, iftardan sonra yapabiliyorsan daha kıymetli olur. Ama böyle aldığın zaman da başka bir şey orucunu bozulmadı kabul edip orucuna devam et. Namazda da rükû ve secde mi seni yoruyor böyle eğildiğin zaman?
Evet hocam, böyle şey gelince o rüküde, o şeyde benim astımım bir şey oluyor. Astım, e, e, kronik astım bende var hocam.
Secdeye eğilemiyorsun yani.
Evet.
O zaman da oturarak kılarsın. Ayakta başlama imkanın varsa.
Bazı kere oluyor yani, her zaman değil, bazı kere.
Tamam. Zor olduğu zaman oturarak hastaya çare var, hastaya müsaade var. Allah şifa versin, geçmiş olsun diyorum.
Çok çok sağ olun hocam. Bir soru daha sorsam hocam mümkün mü?
Buyurun.
Hocam bir babam var hocam. Yani ne felç var, ne fe, felç oldu, ne hal şekeri var, ne tansiyonu, hiçbir şeysi yok hocam. Ee, yani seksen beş yaşında kendisi dedi yürüyemiyorum, tuvalete gidemiyorum dedi.
Hı hı.
Kendi kendine. O kadar doktorlara götürdük, doktorlar hiçbir şeysi yok dediler hocam.
Hı hı.
Şu anda iki tane ablam var hocam. Onlar yani affedersin altın temizlerler, banyosunu yaparlar. İki abim var, iki abim geceleri bakıyor. Gündüzleri de ablalarım bakıyor hocam.
Onlara günah sayılır mı hocam?
Niye günah olsun ablacığım? Çocuğuna, babasına bakma.
Bilmiyorum. Kim var diyor günahtır.
Yahu baba, günah olur mu?
Yani
Doktora gitse doktor, hemşire yapsa bu temizliklerini günah mı? Hemşire yapıyor da kızı yaparsa, görevden kaçmak istiyorlarsa bahane bulmak için günah diye kaçsınlar, günah olur.
bilmiyorum. Yok hocam yok asla. Bir de hocam babam beddua da ediyorlar.
He, o,
Yani genlere çok beddua ediyor.
tamam.
Yani kabul oluyor mu olmuyor mu?
Hayır, babanıza bakacaksınız. Adam belki de hani yürüyemiyor. Kolay kolay insan kendisini yatalak yapar mı? Bazen naz, naz da olabilir.
Yok hocam. Çok zayıflamış, çok zayıflamış hocam.
Tamam. Bakacaksınız, kızları da bakar, oğulları da bakar. Kimin e, imkanı varsa o baksın. Hastaya bakarken günah olmaz. Zaruret ölçüsünde hastanın her tarafı zaruret ölçüsünde ihtiyaç varsa her tarafı mübah olur doktoruna, bakıcısına.
Tamam hocam, çok
Ondan dolayı günah olmaz. Hatta başkası bile yıkayabilir onu. Yıkamıyor. İnsan yok, başkası yok.
tamam.
Başkası bile yıkayabilir. Allah şifa versin, geçmiş olsun.
Hocam
Sağlık, afiyet diliyorum.
hocam diyorlar mesela erkek çocukları varken niye kızları banyosunu yapıyor, altını temizliyor, günahtır diye.
Önce kız, erkek, erkekler yıkama etmeden insan kızından utanmaz da erkekten biraz daha çok utanabilir.
Onun için sordum ben.
Daha da güzel.
Evet.
O erkek de yapabilir iş başa düşerse ama kızların yapması e, baba açısından bence daha doğru herhalde. Sıkıntı olmaz. Hiç e, onları problem etmeyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.